Merhaba, iyi akşamlar. Bu akşam da şöyle bir soruyla geldim. Düşüncelerde bildiğiniz, bilgi olsun, başka şey olsun ve inandığınız, neyse ne kadar gerçek? Peki ne kadar imkansız olarak düşündüğünüz şeyler ne kadar imkansız olabilir? Bu iki soruyla geldim çünkü düşüncelerin gerçek olmadığını bilmediğim süreçlerde her şeyi bildiğimi düşünüyordum. Yani her konuda bir fikrim vardı, her bildiğim her şeyde bir fikrim vardı. Fakat düşüncenin arkasındaki alanda bildiklerimin aslında ne kadar bir bilinmezlik içinde olduğunu fark ettim. Ve yeni farkındalıklar oluştuğunda gerçekten neleri bilip bilmediğimi veya her şeyi bilmek zorunda olmadığımı fark ettim. Ve imkansızlık da gerçekten sadece düşüncede.